Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Karmaşık görünen konuları herkesin anlayabileceği şekilde adım adım açıklayacağız.
Bugün masamızda Fener hissesi var ve gerçekten de iki ucu keskin bir bıçak gibi duruyor. Bir yanda müthiş bir yükseliş ivmesi var, göz ardı edilemeyecek bir güç ama diğer yanda da bazı ciddi uyarı ışıkları yanıp sönüyor.
Peki, hadi o zaman en temelden başlayalım. Bu hissenin karakteri nedir? Önce onu bir anlayalım.
İlk olarak beta'ya bakıyoruz. Beta bize piyasa fırtınalıyken bir hissenin ne kadar sallandığını söyler. Fener'in betasına bakınca onun daha defansif, yani daha sakin sularda yüzmeyi seven bir hisse olduğu izlenimini ediniyoruz.
Rakam 0,71. Yani bu ne demek? Veriler bize Fener'in piyasa geneline kıyasla daha az dalgalı, daha az volatil olduğunu gösteriyor. Bu da genellikle belirsizlik zamanlarında yatırımcıların hoşuna giden bir özellik.
Tamam, hissenin bu sakin yapısını aklımızda tutarak şimdi hikayenin pozitif tarafına odaklanalım. Hissenin mevcut gücünü gösteren o ezici kanıtlar neler bir bakalım.
İşte ilk güçlü sinyalimiz ADX göstergesinden geliyor. 32,93. Teknik analizde 25'in üzeri güçlü bir trende işaret eder. Yani bu gördüğümüz şey öyle basit bir kıpırdanma değil, gayet oturmuş, güçlü bir yükseliş trendiyle karşı karşıyayız.
Ve bu tek başına bir sinyal de değil. Asıl resim hareketli ortalamalara baktığımızda daha da net bir şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi bakın, buradaki tablo gerçekten çok ilginç. Teknik analizde kusursuz fırtına dedikleri türden bir durum var. Fiyat hem kısa, hem orta hem de uzun vadeli tüm kritik ortalamaların üzerinde seyrediyor. Bu, alıcıların ne kadar iştahlı olduğunun bir kanıtı.
Momentum göstergeleri yani RSI ve CMO da bu yükselişi teyit ediyor. Rakamlar bize güçlü bir alıcı iştahı olduğunu ve fiyatın hızla yükseldiğini söylüyor. Her şey şu ana kadar pozitif senaryoyu destekliyor.
Evet, şu ana kadar gördüğümüz tablo mükemmel bir güç tablosu. Ama bu hikayenin sadece bir yarısı. Şimdi madalyonun diğer yüzünü çevirelim ve o şüphe tohumlarına, yani uyarı işaretlerine bakalım.
İlk uyarı sinyalimiz risk getiri oranından geliyor. Bu oranın düşük olması bize şunu fısıldıyor. Bu fiyatlardan hisseye girmek için alacağınız risk potansiyel kazanca değmeyebilir. Sanki tüm iyi haberler zaten fiyatlanmış gibi.
İşte burası işin en ilginç kısımlarından biri. Hacim göstergeleri bize çelişkili bir hikaye anlatıyor. Bir yanda OBV göstergesi, evet hacim bu yükselişi destekliyor derken, diğer yanda ADSC, durun bir dakika, seans sonlarına doğru birileri karlarını cebe indiriyor diyor. Bu bir çatışma sinyalidir.
MFI'yı yani para akışı endeksini dolmaya başlayan bir parti gibi düşünün. 79,30 seviyesindeyiz. 80 ise partinin artık aşırı kalabalık olduğu, yani hissenin aşırı alındığı seviye. Kapıya çok yakınız, bu da trendin artık yorulmaya başladığının bir başka işareti olabilir. Bir de lineer regresyon analizi var. Yani biraz geri çekilip büyük resme, hissenin istatistiksel ana yönüne baktığımızda, analiz bize diyor ki bu son yaşadığınız güçlü ralli aslında uzun vadede hafif aşağı eğilimli bir kanal içindeki sert bir yukarı tepki olabilir. Bu da mevcut yükselişin sürdürülebilirliği konusunda bir soru işareti yaratıyor.
İşte kritik nokta bu. Mevcut fiyat, olması beklenen istatistiksel trend çizgisinin tam %18 üzerinde. Bu durum akla şu soruyu getiriyor. Bu hisse için yeni bir normal mi, yoksa ortalamadan tehlikeli bir uzaklaşma mı?
Peki, tüm bu çelişkili verilerden sonra gelin analizimizin en can alıcı noktasına. Bu alıcılar ve satıcılar arasındaki savaşın önümüzdeki işlem gününde hangi fiyat seviyelerinde yaşanacağına bir bakalım. İşte önümüzdeki günün savaş alanı bu üç rakam olacak. 11,98 liralık pivot yani denge noktası. Fiyatın bu seviyeye göre nerede konumlanacağı günün geri kalanının hikayesini yazacak. Eğer alıcılar yani boğalar savaşı kazanır ve fiyatı 12,15'in üzerine atmayı başarırsa bu yeni bir alım dalgası başlatabilir. O zaman veriler bir sonraki durağın 12,47 olabileceğini işaret ediyor. Ama eğer satıcılar yani ayılar galip gelirse ve fiyat 11,76'daki kritik destek seviyesinin altına kayarsa bu çok önemli bir sinyal olur. Bu, kar satışlarının hızlandığı ve bir düzeltme hareketinin başladığı anlamına gelebilir. Peki, madalyonun iki yüzünü de inceledik, kanıtları masaya koyduk. Tüm bu verileri bir araya getirdiğimizde nihai teknik sonuç ne söylüyor?
Analiz, hisseye 39,62'lik bir teknik puan veriyor. Bu puan aslında tam da anlattığımız hikayeyi özetliyor. Görünüm pozitif ama önemli riskler barındırıyor. Yani evet, trend yukarı ama dikkatli ol diyor.
Özetin özeti bu. Ana trend hala güçlü. Ancak o yorgunluk belirtileri hisseyi olası bir kar satışına yani bir geri çekilmeye karşı oldukça kırılgan hale getiriyor.
Bu kadar veriden, bu kadar analizden sonra her şeyin gelip düğümlendiği o en kritik, en önemli noktaya geliyoruz.
Sonuç olarak bütün bu boğa ayı çatışması, alıcılarla satıcıların kavgası tek bir seviyeye kilitleniyor. 11.76. İşte bu seviyenin kırılıp kırılmayacağı, Fener'in hikayesinin bir sonraki bölümünü bize anlatacak en önemli ipucu olacak.